Çay kan şekerinizi dengeleyebilir mi? Gelin yapacağımız soğuk çayda birlikte görelim. Önceden Çaysever Robotea'de demlediğimiz çayımızı sürahimize döküyoruz. Şimdi aynı miktarda soğuk suyu çayın üzerine boşaltıyorum. Kan şekerini dengelediğini bildiğimiz tarçınlardan, toz değil kabuk olanlarından birkaç parça sürahimizin içine atıyoruz. Hem aroma vermesi için hem de yine hazmı biraz daha kolaylaştırması için kurutulmuş portakal parçalarından ilave ediyorum. Taze portakal kabukları da koyabilirsiniz. Sürahimizi beş altı saat buzdolabında bekletiyoruz. Çaysever Robotea çayı kendi kendine demledi. Ben de o çayla portakallı ve tarçınlı bir soğuk çay hazırladım. Kan şekerinizi dengeleyecek soğuk çayımız hazır. Afiyet olsun.